Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Şahin. Bölümleri inceleme konu başlığı adı altında 3 videodan oluşan bir seri hazırladık. Bu serinin birincisinde temel bilimleri, ikincisinde dahili bilimleri, üçüncüsünde de cerrahi bilimleri konuşmaya gayret edeceğiz. İlk videomuzda temel bilimleri konuşacağız. Temel bilimlerden tabloda da görüldüğü gibi biyokimya, mikrobiyoloji, patoloji, farmakoloji, histoloji, embriyoloji, anatomi ve fizyoloji konuşulacak. Bunların artılarını, eksilerini anlatmaya gayret edeceğim. Tablodaki 4 ana bilim dalının ihtisas süresi 4'er yıl, histoloji, embriyoloji, anatomi ve fizyolojinin ihtisas süreleri ise 3'er yıldır arkadaşlar. Biyokimyadan başlayalım. Biyokimyanın artıları. Biyokimyanın bir kere en büyük artısı birçok temel bilimde olduğu gibi rahat bir bölüm. Rahat olduğu için de istenmesi fazlaca bir bölüm. Akademik olmak tüm temel bilimlerde olduğu gibi biyokimyada da son derece kolay ve rahat. Nöbet ve icap yok. Bu artı eksi tartışılır ama ben bunu artılar kısmına koydum. Malpraktise neredeyse hiç muhatap değiller. Çalışma saatleri son derece uygun. Tek başlarına laboratuvar açma şansları var, uzmanlık yapabilme şansları var. Eski dönemlerde nöbet parası alamıyorlardı ama döner sermayeyi tavandan alıyorlardı. Ama bu vakitlerde ise, bu zamanlarda ise artık ortalamaya yakın döner alıyorlar diyebiliriz. Eksilerine gelince arkadaşlar, puanı gerçekten çok yüksek bir bölüm. Biyokimyanın puanlarının yükselmesinin tek ve bana göre en büyük kriteri rahat bir bölüm oluşu. Gidilecek üniversitelerde tıp kökenli eğitim kadrosu olması bence önemli bir ayrıntı. Çünkü biliyorsunuz eskiden veteriner hekimler, eczacılar, kimyacılar, biyologlar bu bölümlere yeteri kadar doktor olmadığı için girdiler, hoca oldular, bölüm başkanı oldular. Dolayısıyla tıp kökenli eğitmenlerden mikrobiyolojidir, biyokimyadır gibi bölümlerin hoca kadrosunu bu anlamda bakmakta fayda var. Klinik yok. Bu başta belki çok önemli değil diyebilirsiniz. Hatta benim temel bilimler seçmemin sebebi diyebilirsiniz ama hasta bakmamak, mesleki tatminin yıllar içerisinde azalması, kliniğin olmamasıyla birlikte hekimlikten bir parça takip eden yıllarda uzaklaşmayı da getiriyor olabilir. Mikrobiyolojiye gelince, mikrobiyoloji de aynen biyokimya gibi rahat bir bölüm. Akademik olmak burada da çok kolay. Nöbet yok. Malpraktis burada da neredeyse yok denecek kadar az. Çalışma saatleri gayet uygun. Tek başlarına laboratuvar açabiliyorlar, uzmanlık yapabiliyorlar. Fakat özelde en büyük rakipleri enfeksiyoncular. Çünkü mikrobiyologların açabildikleri laboratuvarları enfeksiyoncular da aynı şekilde açma haklarına sahipler ama mikrobiyoloji uzmanlarından farklı olarak enfeksiyoncuların hasta bakma yetkisi de var. Dolayısıyla özel hastaneler ikisini bir arada Maksimum fayda anlamında tercih edebiliyorlar. Eksileri arasında dediğim gibi tıp kökenli kadro kıymetli. Klinik yok, reçete yazma yok. Reçete isteyen yazabiliyor. E-imza alıp reçete yazabiliyor ama hiçbir mikrobiyolog e-imza almaya ya da reçete yazmaya yanaşmıyor. Buna çok da sıcak bakmıyorlar. Hasta bakmak yok. Mesleki tatmin burada da yıllar içerisinde azalıyor. Yan dal olarak immünoloji, parazitoloji ya da viroloji yapabilirsiniz. Bunların süreleri, yan dal süreleri ikişer yıl. Burada en çok tercih edilen, en popüler olanın da immünoloji olduğunu söyleyebilirim. Ortalama veya altında döner aldıklarını belirteyim. Patoloji arkadaşlar temel bilimler. Fakat cerrahi tıp bilimleri branşının altına geçiyor patoloji. Enteresan bir bölüm. Araştırma yapma şansı çok fazla. Otopsi yapabiliyorlar, moleküler inceleme yapabiliyorlar, genetik inceleme yapabiliyorlar. Hatta Avrupa'da otopsileri daha ziyadesiyle patologlar yapıyor. Akademik olmak kolay. Nöbetleri yok. Mesai saatleri hafta içinde diğer temel bilimlere göre daha fazla uzayabiliyor. Ama kesin olan bir şey var. Hafta sonu size kalıyor. Tek başlarına laboratuvar açma şansları var. Uzmanlık yapabiliyorlar. Ortalama ve üstü döner alıyorlar. Araştırmayı seviyorsanız patoloji bence doğru bir bölüm. Eksileri arasında bence en büyük eksisi hasta bakmıyor. Klinik yok, reçete yok dediğim gibi. Pratik ve teorik sürekli takip etmek zorundasınız. Sürekli araştırmak ve çalışma yapmak zorundasınız. Malpraktis'te biyokimya ve mikrobiyoloji kadar rahat olduğu söylenemez. Yan dalı var. Sitopatoloji 2 yıllık süresi var. Hücre patolojisi. Birazcık daha spesifik olmak istiyorsanız yan dal yapabilirsiniz. Dediğim gibi bunların hangisi artı hangisi eksi, kime göre artı kime göre eksi bilemiyorum. Rahat diyoruz ama rahatlık tamamı için mi? Hayır. Yani gittiğiniz bölümde çalıştığınız hocaya göre, asistana göre bu rahatlıklar değişebilir ama ben genel çatıyı çizmeye çalışıyorum. Söylediğim bölümler bir tavsiye niteliği değil zaten. Ben genel perspektifini çizeyim. Siz ona göre gideceğiniz yeri mutlaka arayın, konuşun. Birden fazla asistanla konuşun. Bilgilenmeden lütfen bu bölümleri yazmayın sevgili arkadaşlar. Farmakoloji de temel bilimler dersleri adı altında geçmesine rağmen o da dahili bilimler branşlarından bir tanesidir sevgili arkadaşlar. Farmakolojide de diğer temel bilimlerde olduğu gibi akademik olmak kolaydır, çok rahat bir bölümdür. Her ne kadar farmakoloji ilk defa duyduğunuzda hani çok çalışma alanı yok gibi görünse de esasında bir hayli fazla çalışma alanları vardır. Bunlardan mesela akademisyenliğin dışında Ar-Ge yapabilirsiniz. İlaç endüstrisinde danışmanlık yapabilirsiniz. İlaç firmalarına danışmanlık yapabilirsiniz. İlaç Eczacılık ve Etik Kurulu da mutlaka olmazsa olmazlardandır. İlaç eczacılığın bağlı olduğu yer hastanelerde bir farmakologtur. Etik kurulunda mutlaka bir tane olması gerekiyor.
50 yatak ve üstü hastanelerde bir farmakoloji uzmanının mutlaka bulundurulması gerekiyor. Yani hiç de azımsanmayacak kadar çalışma alanı olduğunu söylemek mümkün. Malpraktisi yok, yandalı yok. Bunlar da bence artılar arasında sayılabilir. Eksileri ise tüm diğer temel bilimlerde olduğu gibi klinik yok, reçete yok, hasta bakma yok, mesleki tatmin yok. Fakat bunu ister artta değerlendirin, ister ekside değerlendirin. Teorik olarak sürekli takip ve çalışma yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü sürekli değişiyor ilaçlar, sürekli etki mekanizması değişiyor, ilaç endikasyonları değişiyor. Sürekli takipte olmanız, özellikle literatürü takip etmenizde olmazsa olmazlardan bir tanesi farmakoloji için diyebiliriz. Histoloji, embriyoloji, bütün temel bilimler için söylediklerim aynen geçerli. Rahat bölüm, akademik olmak kolay, nöbet icap yok, malpraktis yok, çalışma saatleri uygun. En avantajlı çalışma yerlerinden bir tanesi tüp bebek merkezlerinde mutlaka histoloji, embriyoloji uzmanının da bir kadın doğumcuyla birlikte olması gerekiyor. Oradan yürüyebiliyorlar arkadaşlar. Eksileri yine klinik yazmıyorlar, reçete yazmıyorlar, hasta bakmıyorlar. Mesleki tatmin bu anlamda azalabilir. Anatomi yine 3 yıllık ihtisas sürelerinden bir tanesi. Anatomi demiştik. Rahat bölüm olduğunu söylemiştik. Akademik olmak kolay, nöbet icap yok, malpraktis yok. Arkadaşlar, anatomi yazacaksanız kadavraya kolay ulaşabileceğiniz bir yeri seçmeniz bence önemli. Anatomiyi doğru algılamak adına. Anatominin en büyük özelliklerinden biri küçük ve büyük cerrahiler ile sürekli iç içe ve birlikte çalışabilme ihtimaliniz var. Hani o kesiler, kaslar, yapılar, onları anatomistlerden daha iyi kimse bilemediği için bu işbirliklerinde anatomi önemli olabilir. Çalışma saatleri uygundur. Klinikleri yok, reçete yazmıyorlar, hasta bakmıyorlar aynı şekilde. Temel bilimlerde konuşacağımız son bilim dalı fizyoloji. Yine eğitim süresi, ihtisas süresi 3 yıl. Rahat bir bölüm, nöbet yok. Fizyologların en büyük özelliği bol deney yapabiliyorlar, Ar-Ge çalışması yapabiliyorlar. Eksileri reçete yazmıyorlar, hasta bakmıyorlar. Sevgili arkadaşlar, bakın dikkat ettiyseniz bütün temel tıp bilimlerindeki branşlar için hepsinde akademik olmanın kolay olduğunu ifade ettim. Yani akademisyen olmanın belki en kestirme yollarından biri temel tıp bilimlerinde bir branş seçmek. Fakat bakın burası bence çok altı çizilecek bir yer. Sağlık Bakanlığı adına üniversite kadrosu bence yazmayın. Neden? Çünkü siz diyelim 3 ya da 4 sene ihtisas yapıyorsunuz. İhtisas bittikten sonra Sağlık Bakanlığı adına geldiyseniz o kadroya Sağlık Bakanlığı sizi 3 ya da 4 sene zaten bir yerde görevlendiriyor. Sizin o kadroya gelmenizin gerekçesi o.
Dolayısıyla üniversite sizi akademisyen yapacakken siz 3 sene 4 sene ortada yoksunuz. 4 sene sonra geliyorsunuz, ya ben burada ihtisasımı yapmıştım, akademisyen olmak istiyorum, kusura bakma diyorlar. O yüzden rica ediyorum, Sağlık Bakanlığı adına üniversite kadroları özellikle temel bilimlerde bence uzak durulması gereken yerlerden bir tanesi eğer akademisyen olmak isteniyorsa diyorum ve bu videonun sonuna geliyorum. Dahili bilimler ve cerrahi bilimler videosunda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.